Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle ENS Biyoloji Soru Bankası çözümüne devam ediyoruz. Konumuz ekosistem ekolojisi, test numaramız 2 arkadaşlar. Birinci sorumuza başlayacak olursak aşağıda verilen örnekleri temel ekolojik birimlere göre küçükten büyüğe doğru sıralarsak hangisi 3. sırada yer alır diye sorulmuş arkadaşlar. Şimdi baktığımız zaman karaçam bitkisi var. Bir tane bitkiden bahsetmiş. Bu en küçük olmalı. Sonra Toros dağlarındaki karaçamlar demiş. Yani popülasyonu ifade etmiş. Belli bir mekan ile ayırmış. Sonra bakın Toros dağlarındaki canlılara geçmiş. Yani komüniteden bahsetmiş. Daha sonra Toros dağlarının tamamından bakın bahsetmiş. Yani hem canlılar hem cansız çevre hep beraber ekosistemi ele almış. Daha sonra ise Anadolu'daki iğne yapraklı ormanlara bakın geçmiş. Daha büyük bir mekana geçmiş. Bu da 5. sırada yer alır. Bize 3. sırayı sorduğu için cevabımız Adana olarak bulunmuş olur. İkinci sorumuz ekosistemin canlı ve cansız faktörlerinden bazıları aşağıda verilmiştir. Buna göre diyor aşağıda verilen ekolojik kavramlardan hangisinin örneği yukarıda yoktur diye sorulmuş. Organik atıkları ayrıştıran bazı bakteri ve mantarlar saprofit yani çürükçül canlılar diye adlandırılır. Canlıların yeryüzündeki dağılışını etkileyen iklimsel özellikler, iklim cansız olduğu için biz bunlara abiyotik faktör adını veririz. Bazı tek hücreli canlılar, mantarlar ve hayvanlar ise tüketiciler grubunda değerlendirilebilir. İnorganik maddeyi organik maddeye dönüştüren canlılar ise kendi besini kendisi yapan ototrof canlılardır. Burada habitat adını verdiğimiz canlıların kısaca adresleri, yaşadıkları yerler ifade edilmemiş. Onun için cevabımız Bursa olarak bulunmuş olur. Üçüncü sorumuz aşağıda verilen ekolojik kavramların organizasyonu düşünüldüğünde hangisi diğerlerini kapsar diye sorulmuş. Şimdi popülasyon bir tür canlının belli bir mekanda bulunmasıyla oluşuyor idi. Popülasyonun bir üstünde komünite var. Birden çok canlının bir araya gelmesiyle oluşan komünite yaşama birliğini ifade eder. Sonra cansız çevre eklenince bakın ekosistemler meydana gelmiş olur. Ekoton ise şu arada bakın iki tane komüniteyi kesiştiren bölgelerdir. Onun için bunu ekotonu 3 deyip ekosistemi 4 diyebiliriz. Sonra bakın biyosfer ise bütün bunların tamamını, ekosistemlerin tamamını kaplayan atmosfer tabakası da bakın dahil biyosferi oluşturuyor. Dolayısıyla en kapsamlı burada biyosfer olmuş olur. Dördüncü sorumuz ekosistemi oluşturan bazı öğeler verilmiştir. Bunlardan iklim, ayrıştırıcı, pH, üretici ve ısı olarak verilmiş. Bunların hangisi biyotik faktör yani canlı faktör, hangisi abiyotik yani cansız faktör diye sorulmuş.
İklim, pH, ısı bunlar cansızdır. Ayrıştıranlar, üretenler bunlar da canlı faktörlerdir. Dolayısıyla B ve D biyotik faktör olmalı. A, C, E ise abiyotik faktör olarak bulunur. Cevap Denizli. Beşinci sorumuz ekosistemde bulunan tüketici canlılarla ilgili hangileri söylenemez diye sorulmuş. Besin piramidinin ikinci, üçüncü ya da son basamağında bulunabilirler. Evet, tüketiciler üreticileri yedikleri için besin piramidinin bunlar alttan bakın başladığımız zaman şunlar üretici canlılar, üretici. Bunların üzerinde bulunanlar tüketici olarak ne yapabilir? Değerlendirilebilir. Besinin yapısındaki karbon kaynağı karbondioksitten karşılarlar. Şimdi tüketiciler karbondioksiti kullanamazlar. Onlar organik besin kullanırlar. Bunlar ototroflar kullanır arkadaşlar. Dolayısıyla bu söylenemez. Hücre dışı sindirim yapabilirler mi bunlar? Evet, tüketici canlıların vücut içi boşlukları, ağzı, midesi, bağırsağı hücre dışı sayılır. Dolayısıyla vücut içi ama hücre dışı olduğu için yapabilirler. Bize söylenemezi sorduğu için bakın şunu biz söyleyemedik zaten. Yalnız 2 söylenememiş olarak bulunur. Altıncı sorumuz çevre faktörlerinin etkisiyle var olan komünitelerin bozularak baskın türün değişmesi ikinci süksesyon adını alır. Buna göre hangisi ikinci süksesyon örneğidir diye sorulmuş. Şimdi tropikal yağmur ormanlarında orkide yetişmesi bu normal. Bir durum birinci süksesyonu ifade eder. Oraya yerleşmiş ve yetişmeye başlamış. Sayıca fazlaysa eğer yağmur ormanlarında, tropikal yağmur ormanlarının üstünde orkideler, bunlar birinci süksesyonu ifade etmiş olur. Hiç canlı bulunmayan ortamda sırasıyla ot, çalı, ağaç oluşması, bu da yine birinci süksesyonu ifade eder. Ya ikincil değil bunlar. Nil levreğinin aktarıldığı bir akarsuda hızla üreyip çoğalması, bu da yine birinci süksesyonu ifade eder. Daha yeni aktarılmış çünkü. Susamurun azalması ile bulunduğu komünitenin yok olması. Bu kilit taşı türü olduğu için bakın komünite ne olmuş? Yok olmuş. Herhangi bir denetimin el değiştirme söz konusu değil. Orman yangını sonucunda yok olan karaçamların yerine meşe ağaçlarının yetişmesi. Bakın ne olmuş? Orman yangını gibi bir afet sonucunda karaçamlar ortadan silinmiş, yerine meşe ağaçları üstün olmuş. İşte bu ikincil süksesyondur. Denetimin el değiştirmesi olayıdır. Cevap Edirne olarak bulunmuş olur. Yedinci sorumuz herbivor otçul canlılarda görülen bazı özellikler verilmiştir. Hangileri karnivor etçil canlılarda da gözlenir diye sorulmuş. Holozoik beslenme et, ot, hem et hem ot, hem et hem ot yiyen canlılara ortak olarak verilen isimdir. Karnivor da etçil olduğuna göre Otçular ot yerken karnivorlar et yiyerek holozoik beslenmiş olurlar. Besin piramidinin birinci trofik düzeyinde bulunan canlılar en alttaki üretici canlılardır. Karnivorlar burada bulunmaz. Ama hücre dışı sindirim yapma ağız, mide, bağırsak hücre dışı ortamlardır. Vücut içi olabilir ama hücre dışı sayılır. Dolayısıyla burada bakın yapabilir bunlar sindirimlerini, proteinlerini burada sindirebilirler. O zaman 1 ve 3 gözlenebilir arkadaşlar. 8. sorumuz aşağıda verilen tek hücreli canlılardan hangisi kloroplast taşıdığı için ototroftur? Aynı zamanda fagositoz ile besin alabildiği için de heterotrof beslenir diye sorulmuş. Bu canlımız öglena, bakın altta da şekli var arkadaşlar. Hem fotosentez yapar ışık varlığında gündüz, hem de gece ışık olmadığı zamanlarda ise fagositoz yaparak ne yapar? Kendi besin ihtiyacını karşılayabilir. 9. sorumuz öglena ve böcek kapanla ilgili yine sorulmuş. Yukarıdaki resimlerde gösterilen canlıların heterotrof olma nedenlerini sormuş arkadaşlar. Şimdi öglena gece besin kofuluyla besleniyor demiştik. Böcek kapan bitkisi de azotça fakir topraklarda yaşar. Azotça fakir topraklarda yaşadıkları için bunlar azot ihtiyaçlarını şu gördüğünüz böcekleri yakalayarak karşılarlar. O zaman öglenanın heterotrof olması fagositozla besin almasıyla iniltilidir. Azot ihtiyacını organik olarak karşılaması, böceklerden karşılaması da bunun yine heterotrof olmasını ifade eder. Bundan dolayı cevabımız Bursa olarak bulunmuş oldu. 10. sorumuz doğada bulunan tüm ayrıştırıcı canlılarda hangileri ortaktır? Şimdi tüm ayrıştırıcı dediklerine göre bazı bakteriler, bazı arkeler ayrıştırıcıdır. Bazı protistalar ayrıştırıcıdır. Bazı mantarlar ayrıştırıcıdır. Dolayısıyla çok sayıda hücrelerin oluşma ve bakteri ve arke oluşmuyor. Bu ortak değil. Hücre dışı sindirim yapma. Evet, bunlar vücutlarının dışına enzim göndererek bunları sindirir, içeriye alırlar. Madde döngüsünde evet görev alırlar. Özellikle azot döngüsünde bakın görev alıyorlar. Ama prokaryot yapıya sahip olma bazı mantar ve bazı protistalar arkadaşlar ökaryottur. Prokaryot değildir. Bu ortak olamaz. Onun için 2 ve 3'ün ortak olduğunu ifade edebiliriz. 11. sorumuz canlılar metabolik faaliyetlerini belirli pH aralıklarında gerçekleştiriyorlar. Tarım alanlarında hangilerinin uygulanması arazinin pH değerini ne yapabilir? Değiştirebilir diye sorulmuş. Aşırı gübre kullanma, asit yağmurları, tarım ilaçları pH'e etki edebilir fakat aşırı otlatma otları yok eder. Bunun pH değerine doğrudan bir etkisi olduğu düşünülemez. Onun için 1, 2, 4 pH değerini doğrudan ne yapar? Etkilemiş olur. 12. ve son sorumuza bakacak olursak arkadaşlar.
İnorganik maddelerden organik madde sentezi yapabilen canlıların tamamı için hangisi ortaktır diye sorulmuş. Yani ototrof canlıların tamamı için ortak olanı sormuş. İnorganik maddeyi oksitleyenler kemosentez yapanlardır. Bu oksitlenmeyle açığa çıkan enerji kullanırlar. Klorofil bulunduranlar fotosentez yapanlardır. Işık enerjisini soğuranlar fotosentez yapanlardır. Gece gündüz besin sentezleyenler kemosentez yapanlardır. Fakat ortamdaki karbondioksiti kullanma, bu karbon ve oksijeni besinlerin yapısına katıyor her ikisi de. Bu ortaktır arkadaşlar. Bundan dolayı cevabımız Edirne olarak bulunmuş oldu. Evet arkadaşlar, bu şekilde ekosistem testimizin ikincisini de bitirmiş olduk. Bir sonraki dersimizde ekosistemde madde döngüleri ve enerji akışı destek testi 1 ile olaya devam edeceğiz. Eğer kanalımızı beğeniyorsanız arkadaşlar, arkadaşlarınızın faydalanması için paylaşırsanız memnun oluruz. Hepinize iyi çalışmalar. Tekrardan görüşmek üzere.